E, kol ve bacak germek e, galiba Türk hastalarının şöyle bir şeyi var.
Evet.
Genelde bizim ırkımızda hep kollarımız e, büyük büyüktür maalesef. Böyle sarkıktır, etli etlidir. Şimdi bunun için e, yine bu yöntem uygulanabiliyor değil mi hocam?
Tabii ki.
Ve germe mi uygulanıyor? Nasıldır e, prosedür?
Şimdi diyelim ki deride çatlak var ise, elastikiyet kaybı var ise maalesef lazerli işlemlerle de çok iyi bir sonuç alamıyoruz. O zaman germe ameliyatları söz konusu oluyor. Germe ameliyatlarında kol bölgesinin izleri diğer bölgeler gibi çok iyi saklanabilen alanlar olmadığı için genelde hastaların kol resimlerini gördükten sonra ameliyat için seçmeyi uygun görüyoruz. Genelde bu tip hastalar, kolla sarkma ile ilgili sıkıntılar olan hastaların elbise giyerken kolları üst beden ile uyumlu olmayabiliyor veya kısa kollu kolsuz giydiklerinde kolda aşırı sarkma olabiliyor. Bunlarda oldukça etkili sonuçlar alıyoruz. İzleri maalesef çok iyi saklanabilen alan olmadığı için çok iyi seçim yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Genelde kol beraberinde sırta doğru da koltuk altından kol altlarına doğru da sarkmalar olabiliyor.
Ha, şurası değil mi? Aa evet.
Bu bölgeleri de hastayla beraber değerlendirip bunlara yönelik de germe ameliyatları önerebiliyoruz ki oldukça etkili sonuçlar alınıyor. Yan taraflarında düzelmesi ve kollarında düzelmesiyle hasta kollarını indirdiğinde, elbise giydiğinde oldukça biçimli duruyor. Ve eski e, sarkık görüntüden, o bölgelerin o e, dağınık dalga dalga görüntülerinden rahatlıkla kurtulabiliyor. Kimi zaman o kadar çok sarkma oluyor ki yarasa kol gibi e, alt taraf sallanıyor her harekette kolda.
Hı hı.
Bu yüzden de oldukça etkilidir. Ameliyat süresi de yaklaşık olarak kolun sarkıklığına göre bir saat ile üç saat arasında değişmektedir. E, bacak iç kısımlarının sarkıklığı da çoğu zaman üst taraflarından başlayarak kilo alıp vermelerle bu bölgedeki elastikiyet kaybı da var ise sarkmalar hızlı bir şekilde artıyor. Dize kadar, diz üstlerine kadar inebiliyor. Sadece üst taraftaki sarkmalar iç çamaşırın kenarından bir kesiyle rahatlıkla düzeltilebilmekte. Tabii ki dize kadar iniyor ise bacağın iç tarafından dize kadar sarkıklığın derecesine kadar göre izi indirip oradaki problemleri rahatlıkla ortadan kaldırabiliyoruz.